Gizli bir dövüş sanatları okulunda zihinlerini zorlu silahlar haline getirmeye odaklanan öğrencilere Bushin sanatı öğretilir. Usta Takeda okulu Kojin ninjaları tarafından yüzyıllardır kullanılan eski dövüş sanatları silahlarını ve zırhlarını içeren bir sandık olan Yoroibitsu için bir sığınak olarak kullanmaktadır. Bu ölümcül aletler ölüme yol açmak amacıyla üretilmiştir. Kojin ninjaları sadece kendilerinin bildiği eşsiz bir zehir geliştirmiştir ve düşmanlarına hükmetmek için kullandıkları bir panzehir vardır. Efsaneye göre katanaları gerçek bir Kojin ninjanın elinde sadece can alma gücüne değil, aynı zamanda can verme gücüne de sahiptir. Takeda ve Dövüş Sanatları Okulu tarafından sahiplenilen yetim Casey Bowman sarsılmaz bir kararlılık ve Bushido'da uzmanlaşmak için güçlü bir arzu sergiler. Casey azmi sayesinde Sensei Takeda ve kızı Namiko'nun saygısını kazanır. Ne var ki dojodaki en iyi öğrenci olan Masazuka, Casey'nin Namiko ile olan arkadaşlığına ve Takeda'dan aldığı takdire içerler. Zamanla her iki öğrenci de ustanın birbirlerinden bir şeyler öğrenmeleri yönündeki umuduna rağmen birbirlerinin amansız rakipleri haline gelirler. Bir gece Casey tanımadığı annesinin resmine bakarken Masazuka bunu fark eder. Terk edildiği ve intihar eden bir babaya sahip olduğu için onunla alay etmeye başlar. Takeda araya girerek Masazuka'ya sitem eder ve Casey'nin bir kardeş gibi olduğunu hatırlatır. Nihayetinde Takeda, Casey ve Masazuka arasında bir düello ayarlar. İkili karşı karşıya gelir. Güçlü darbeler savurur ve bu sırada tahta katanaları paramparça olur. Masazuka'nın saldırganlığı yumruk ve tekmelerle yoğunlaşır. Casey'yi alt eder ama durmaz. Diğer öğrenciler müdahale etmek zorunda kalır. Takeda öfkeden kudurmuş bir halde gerçek bir katanayı kınından çıkarır ve Casey'nin üzerine atılarak onu gözünün altından yaralar. O anda Takeda yaptığı büyük hatanın farkına varır ve diğer öğrencisini dojo kurallarını çiğnediği için azarlar. Masazuka'yı okuldan kovar. Masazuka sanki az önce Casey'yi öldürmeye çalışmamış gibi şaşırır. Masazuka okulun bir sonraki lideri olmayı arzulamıştır. Ancak şimdi New York'ta kendi başının çaresine bakmak zorundadır. Bir süre sonra halka olarak bilinen bir grup yeni bir üyeyi tarikatlarına kabul eder ve onu kendi işaretleriyle damgalar. Rusya'da bir Rus siyasetçi yeni bir petrol boru hattı döşeme planlarını açıklar. Anlaşmayı tamamlamak için geldikleri yerin çatısında maskeli bir ninja konuşlanır. Adamlar saldırıya uğrar. Karanlık figüre ateş etmeye çalışırlar ancak hepsinin başı kesilir. Maskeli adam kaçar ve halkadan olduğunu anladığımız işvereniyle temasa geçer. Haberlerde suikast haberini görürler ve başarılarını kutlarlar. Dojo'da okulun yeni liderini duyurmak için büyük bir tören düzenlenir. Tam o sırada Masazuka şık kıyafetleriyle ortaya çıkar. Kendisini yeni lider ilan eder ve Yoroibitsu'yu ele geçirmeye yemin eder. Takeda onun sıradan bir suikastçıdan başka bir şey olmadığı için azarlar. Masazuka Takeda'yı kararından pişman olacağı konusunda uyarır ve ayrılmadan önce Casey'ye yarasını hatırlatır.
Daha sonra Takeda aralarında Casey ve Namiko'nun da bulunduğu dört öğrencisiyle buluşur ve onlara Yoroibitsu'yu New York'a götürme ve eski dostu Profesör Garrison'ı bulma görevini verir. Dörtlü New York'a giden bir uçağa biner ve profesörle buluşarak Takeda'ya vardıklarını teyit eder. Takeda kızına bundan sonra ne olursa olsun onu her zaman sevdiğini söyler. Masazuka evinde yaklaşan savaşa hazırlanırken profesör öğrencileri kasaya götürür. Daha sonra yemekte Casey'e geçmişi hakkında sorular sorar. Babasının deniz piyadesi olduğunu ve ailesinin Japonya'ya taşındığını anlatır. Annesi onları terk etmiştir. Babası ise intihar eden bir alkoliktir. Namiko şok olmuş görünür. Gece çöktüğünde öğrenciler ve senseiler dojo yerleşkesinde devriye gezerken aniden tam teçhizatlı ve savaşa hazır Masazuka'nın saldırısına uğrarlar. Bir alarm çalar ve öğrenciler hızla harekete geçer. Masazuka'nın kılıç becerileri kusursuzdur ve karşısına çıkanları hızla öldürür. Ardından yaklaşan çatışmaya hazırlık olarak Takeda ile yüzleşir. Öfke dolu Masazuka ölümcül darbeler indirmekten kaçınsa da odanın mumlarını keserek etrafı karanlığa gömer. Takeda soğukkanlılığını geri kazanır ve kendini yaklaşan saldırıya hazırlar. Ne var ki Masazuka çok sayıda zehirli ok fırlatarak onu şaşırtır. Oklardan biri Takeda'nın boynuna isabet eder. Masazuka elindeki tek panzehiri gösterir ve okula geri kabul edilmeyi talep eder. Takeda ise yarattığı eserden dolayı pişmanlık duyduğunu ifade eder. Bunu duyan Masazuka kendi öğretmeninin kafasını keser. Kaosun ortasında Masazuka, Paul Garrison'dan gelen bir aramayı fark eder ve Yoroibitsu'nun yerini anlar. Halkın lideri Temple'la temasa geçerek görev için yardım ister. Bu arada Casey annesinin adresine gider ancak birkaç ay önce öldüğünü öğrenir. Kötü haberi Namiko'ya vermek üzere geri döner. Aniden bilinmeyen bir kişi daireye sızar ve Profesör Garrison'a suikast düzenler. Öğrenciler hızlı reflekslerle hemen harekete geçer. Casey en yetenekli kişi olduğunu kanıtlarken diğerleri saldırganların kurbanı olur. Casey saldırganlardan biriyle çatışmaya girer ve sonunda diğerlerini de hızla etkisiz hale getirir. Geriye sadece Casey ve Namiko kaldığında peşlerindeki diğer adamlar gelmeden önce tam zamanında odadan kaçarlar. Bu arada Masazuka New York'a giden tüm uçuşların tamamen dolu olduğunu öğrenir ancak kendisine benzeyen bir adamı kuyrukta görünce bir plan yapar. Adamı etkisiz hale getirmek için bir iğne kullanan Masazuka onun biniş kartını çalar. Sağanak yağmurdan kaçmak isteyen Casey ve Namiko bir motelde oda tutarlar. Casey ısınması için Namiko'yu duşlara yönlendirir. Namiko ise şoktadır. Son saldırının ardından Masazuka'nın muhtemelen nerede olduklarını bildiğinin farkına varır. Takeda'nın güvenliğinden endişe eden Casey, Namiko'yu teselli etmeye çalışır. Daha sonra polis olay yerini inceler. Dedektif Traxler, Casey ve Namiko'nun kimliklerini fark eder. Haberleri izlerken profesörün cinayetinden şüpheli olduklarını öğrenirler. Namiko polise gitmeyi önerir ama Casey ona New York'un önce vur politikasını hatırlatır. Bunun yerine Yoroibitsu'yu gizlice başka bir yere taşımayı planlar.
Ertesi sabah Casey uyandığında Namiko'nun kayıp olduğunu görür. Panikle aşağı koşar ve onu sakin bir şekilde kahve sipariş ederken bulur. Dükkan sahibi onları tanır ve aniden dükkan halka üyeleri tarafından saldırıya uğrar. Namiko eğitimini unutur ve onu kurtarması için Casey'ye bakar. Kaostan kaçarlar ve metroya binerler. Haydutlar da trene biner ve her yolcuyu titizlikle kontrol ederler. Casey onları fark eder, köşeye sıkışmışlardır. Saldırganlarla savaşmak zorunda kalırlar. Namiko iki serseriyi etkisiz hale getirmek için engelli bir adamın koltuk değneğini kullanarak eğitimini sergiler ama alt edilir. Casey onu kurtarır ve saldırganları yener. Tren durduğunda Casey ve Namiko polisler tarafından kuşatılır ancak şaşırtıcı bir şekilde vurulmazlar. Masazuka New York'a varır ve halka merkezine gider. Casey ve Namiko'nun yerini öğrenir. Gereksiz yere bir adamı öldürüp lideri tehdit eder. Namiko ve Casey cinayetle ilgili ayrı ayrı sorgulanırlar. Masazuka Namiko'nun avukatı kılığına girer. Casey onlardan şüphe eden Traxler'a durumu açıklarken ışıklar söner. Bir figüre saldıran Namiko onun bir polis olduğunu fark eder. Polis onu uzaklaştırır. Ancak Masazuka tam teçhizatlı olarak peşlerinden gider. Bir sis bombası kullanır ve polisleri indirir. Bu sırada Casey üst kata koşar ve polis memurlarının cansız bedenleriyle karşılaşır. Kelepçelerinden kurtulmayı başarır ancak Traxler'ı Masazuka'nın pençelerinden kurtarma girişimi başarısız olur. Casey'nin odağı Masazuka'ya kayar ve iki düşman çatıda karşı karşıya gelir. Casey başlangıçta iyi savaşsa da sonunda alt edilir. Masazuka daha sonra Namiko'yu bağlar ve aşağıya uçar. Buna şahit olan Casey çatıdan cesur bir atlayış yapmaya karar verir. Bu arada Namiko gözleri ve elleri bağlı bir şekilde tutsak kalır. Masazuka onu ziyaret eder ve babasını öldürmek gibi iğrenç bir eylemde bulduğunu açıklar. Teslim olmamaya kararlı olan Namiko, Yoroibitsu'nun yerini açıklamayı ısrarla reddeder. Bunun üzerine Masazuka ayrılmadan önce kararını yeniden gözden geçirmesi için ona bir saat süre tanır. Kahve dükkanına dönen Casey, muhbir dükkan sahibinin izini sürer ve onu köşeye sıkıştırana kadar kovalar. Dükkan sahibinin göğsündeki damgayı fark eden Casey, nasıl olursa olsun ondan bilgi almayı aklına koyar. Elindeki yeni bilgilerle Casey, alt rütbeli üyelerin tarikatın gizli konumundan habersiz olmasından yararlanarak halkanın merkezine doğru yola çıkar. Toplantıyı bölen Casey orada bulunan herkesi hızla etkisiz hale getirir. Saldırganları tek tek alt eder. Casey sonunda lideri görür. Lider ateş eder ve kaçmaya çalışır. Ancak Casey onu hızla etkisiz hale getirerek esir alır. Masazuka bir kez daha Namiko ile yüzleşir. Ona bıçak sallar ve Yoroibitsu'nun yerini sorar. Casey, Masazuka'yı arayıp Namiko'nun güvenliği karşılığında tarihi eseri teslim etmeyi teklif eder. Namiko'yu korumaya kararlı olan Casey, yüzyılların tarihini feda etmeye hazırdır. Harekete geçen Casey müzeye sızar ve tam Yoroibitsu'nun bulunduğu sandığı alıp kaçacakken Traxler gelip onu silah zoruyla durdurur.
Traxler tarafından eylemlerinin sonuçlarıyla yüzleşmeye zorlanan Casey, durumu açıklamak için polisi ikna etmeyi başarır. Casey sandığı açar. Masazuka kararlaştırılan buluşma noktasına geldiğinde Casey sandığı ona verir. Masazuka Namiko'yu serbest bırakır ancak sandığın boş olduğunu ve Casey'nin ninja kıyafetleriyle önünde durduğunu görür. Halkanın kiralık katilleri silahlı bir şekilde olay yerine gelir ve hem Masazuka'yı hem de Casey'yi ortadan kaldırmaya hazırdır. Masazuka korkusuzca harekete geçer. Bu sırada Casey kendini korur ve Namiko kaçarken masayı kaldırır. Casey hemen Namiko'yu yakalar ve ninja aletlerini kullanarak peşindeki adamları etkisiz hale getirerek kaçar. Namiko ok ve yayıyla ona yardım ederken kalan haydutları zahmetsizce yener. Namiko az sonra başlıca hedef haline gelir. Neyse ki Casey onu tam zamanında kurtarır. Masazuka kalan haydutları ortadan kaldırmayı başarır ve Namiko'yu zehirli bir okla vurarak panzehiri Casey'e gösterir. Aralarında şiddetli bir çatışma başlar. Masazuka Casey'yi kolundan bıçaklar. Ancak Casey çabucak iyileşir ve onunla tekrar yüzleşir. Kavga sırasında Masazuka panzehiri düşürür ve Casey ona güçlü bir tekme savurur. Masazuka kaskını çıkarır. Yeni bir raunda hazırdır ve Casey'yi yere serer. Casey çaresiz bir hamleyle bıçağını kapar ve bıçaklanmaktan kıl payı kurtulur. Aniden polis helikopterlerle gelip teslim olmalarını ister. Masazuka bir toz bulutu içinde kaybolur. Ancak Casey soğukkanlılığını koruyarak gözlerini kapatır. Masazuka'nın saldırısından kaçar ve kılıcını ona saplar. Ağır yaralı olan Namiko'nun yanına koşan Casey gözyaşlarına boğulur. Ona olan aşkını itiraf eder ve ustasının katana'nın yaşamı geriye çeviren gücü hakkındaki öğretilerini hatırlar. Kılıcın kabzasındaki gizli bir bölmeden küçük bir panzehir çıkarır. Panzehiri uygulayan Casey, Namiko'yu iyileştirir ve öpüşürler. Yola çıktıklarında Masazuka'nın ayağa kalkmaya çalıştığına tanık olurlar. Son sahnede Casey, Namiko'nun gözleri önünde babasının intikamını alır. Traxler yoğun çatışmanın ardından Casey'e yaklaşarak pasaportlarını verir ve kendi yurtlarına dönmelerini söyler. Casey ve Namiko babasının anısını uygun bir cenaze töreniyle onurlandırır. Casey ise lider olarak yeni rolünü benimser. Bunun gibi daha fazla film özeti için bildirimleri etkinleştirmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. İzlediğiniz için teşekkürler.